Sevgili aslanlar, Yay burcundaki dolunay sizlerin liderlik, yaratıcılık ve kendinizi ifade etme yeteneklerinizi etkileyerek sizlerin daha sosyal çevrenizi ve hedefleriniz üzerinde daha etkiler, daha derin etkiler yaratıyor olacak. Güneş şu an zaten burada kimlerle uyum içinde olmanız gerektiğini sizlere hatırlatıyor. on birinci evde gerçekleşen bu etkileşim, paylaşılan inançlar, sosyal çevreler ve sizlerin böyle kendinize ait hissettiğiniz topluluklar üzerinde yoğunlaşmanızı da sağlayacak. Güneş macera ve yeni bağlantılar kurma arzunuzu bir kat daha güçlendiriyor olacak. Benzer düşüncelere sahip insanlarla bilgi alışverişinde bulunma fırsatını da elbette ki sizlere sunacak. Şimdi beşinci evde bir dolunay var. Bu da yaratıcılık ve dönüşüm getirecek demektir hayatınızda. Dolunay beşinci evde aslında gerçekleştiğinde böyle çocuklar, sanat, müzik ve yaratıcılıkla ilgili tüm konular ön plana çıkabilir. Bu dönemde bir aile veya ailenizin içerisinde evliyseniz çocuklarınızla büyük bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Örneğin bir çocuğunuz üniversitede mezuniyeti olabilir veya önemli bir yaşam değişikliğine adım atmak üzeredir. Aynı zamanda eğer sanat işiyle uğraşıyorsanız bir sanatçının belki de uzun süredir çalıştığı bir projeyi tamamlaması veya bir hobi etkinliğini artık sonlandırması gibi durumlarda bu süreçte yaşanabilir. Bu tür sonlanma kişinin yaratıcı yeteneklerini yeni yollarla aslında ifade etmesine bir nevi olanak da tanır. Her kapanış yeni projelere zaten kapı açar. Tabii ki bu dolunay içerisinde Neptün ve Plüton'un da etkileşimleri olacak ki bu da ilham ve derin, derin dönüşüm sağlayacak sizin hayatınızda. Bu süreçte Neptün ve Plüton'un etkileşimleri ilham ve derin dönüşümlere sizleri teşvik ediyor olacak. Neptün Güneş'le sekstil açı yaparak Ay'la da bir trine, trine açı yapacak. İnanç ve sezgilerinizi bu arada güçlendirecek. Plüto ise Güneş'le yine trin ve Ay'la sekstil yaparak derinlemesine psikolojik değişimleri de hayatınız içerisinde kolaylaştıracak. Örneğin eğer yine sanat işiyle uğraşıyorsanız, hatta bir yazarsanız eski bir hikaye üzerinden yeniden çalışmaya başlayabilir ve bu süreçte ona daha eserinize daha derin, daha etkileyici bir şekilde yeniden böyle şekillendirme fırsatı bulabilirsiniz. Aslında hayal ettiğiniz her şeyde yeniden şekillenme fırsatı verebileceğinizi anlatmak istiyorum. Neptün'ün sekizinci evdeki konumu, paylaşılan kaynaklar, derin ilişkiler, hatta tabu olarak görülen konular üzerinde biraz yoğun enerji sağlayacak. Bu bir iş adamının ortaklarıyla, maddi kaynaklarıyla yeniden düzenlenmesi veya bir Eğer terapistseniz müşterilerinizle daha veya danışmanlıklarınızla daha psikolojik konuları ele almanız gibi durumları da kendi hayatınız içerisine gösterebilir. Plüton şu anda retro hareketi, iş ve özel hayatta ortaklıkları yeniden bir değerlendirme gerekliliğini de hayatınızın içerisine koyacaktır. Jüpiter ve Venüs'ün etkileşimi kariyer ve kamuoyu önündeki yaşamda sizlere yeni fırsatlar yaratacak ki özellikle Jüpiter'in ve Uranüs'le kavuşumu size beklenmedik, belki de sarsıcı değişikliklere hayatınızda yol açabilir. Belki de e, şirketinizin yoğun yönünüzün değiştirmesi veya ne bileyim bir stilin tamamen yenilenmesi gibi radikal değişiklikler iş alanında yaşayabilirsiniz. Venüs finansal kaynaklar ve aşk gibi konularda zenginleştirici etkiler sunacak sizlere. Sizlerin toplumdaki itibarını ve kişisel kaynaklarınızı da bir tık daha güçlendirecek bu dönemde. Sizler için hem içsel hem de dışsal düzlemde bir yenilenme ve büyüme fırsatı bu yay burcundaki dolunay sunacak ve Aslan burcunun da bu yaratıcılık ve kendini özellikle ifade etme özelliklerini de daha maksimize ederken yaşamın böyle farklı alanlarında daha anlamlı, uyumlu bir şekilde bütünleşerek sizlere ilerleme yolunu açacak. Böylece sizler bu dönemde edindiğiniz tüm yeni tecrübelerle hayatınızda yeni bir sayfa açma şansı bulacaksınız sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.